Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem izleyiciler, bugünkü İslam Tarihi programımızda size Nureddin e, Mahmud e, Zengi'nin Haçlılara karşı mücadelesinden e, söz edeceğim. Hatırlarsanız daha önce Kudüs'ün bin doksan dokuzda Haçlılarca istilasından söz etmiştik. Sonra ilk Müslüman mücadelesini anmıştık. Nihayetinde Urfa'nın İmadüddin Zengi tarafından fethini anlatmıştık. Ve demiştik ki Urfa'nın fethi esasen Kudüs'ün e, anahtarı idi, anahtarı durumundaydı. İlk Haçlı Kontluğu Urfa'da kurulmuştu ve ilk Haçlı Kontluğu yine Urfa'da e, yıkılmıştı. Yine hatırlarsanız demiştik ki bin yüz kırk altıda e, İmadüddin Zengi Caber Kalesi'ni kuşatırken bir kölesi tarafından şehit edilmişti. İmadüddin Zengi Musul Atabey'iydi ve Selçuklular tarafından, e, Irak Selçukluları tarafından Haçlılara karşı mücadeleyle görevlendirilmiş idi. E, Nureddin de onun oğludur. Nureddin Mahmud Zengi de onun oğludur. Nureddin İslam tarihinde çok mumtaz bir yere sahip, çok mühim, çok önemli bir yere sahip. Hem Haçlılara karşı mücadelenin stratejisini bir pratiğe kavuşturma ve Kudüs'ün fethini yakınlaştırma açısından, ki bu yönüyle biz onu e, Kudüs'ün e, fethinin e, mimarı e, diye nitelendirebiliyoruz. Şu kitabımın başlığı da odur. Buradan görünüyordur. Şu kitabımın başlığı o. Kudüs'ün fethinin mimarı Nureddin Mahmud e, Zengi diye. Öte yandan hakikaten kriz dönemlerinde Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in insan yetiştirme, önder yetiştirme başarısının da mutlak delillerinden biridir. Nasıl ki işte biz Ömer bin Abdülaziz'den söz ediyoruz, siyasi liderleri anlıyorum ben. Ee, sonraki dönemlerde nasıl ki biz e, Gaznelilerin kurucu önderlerinden, Alptekin'den, Gazneli Mahmud'dan söz ediyoruz.
Ee, Nureddin de on, öyle bir şahsiyet ama onlara göre aynı zamanda e, kemale ermiş bir şahsiyettir. Hakikaten tasavvuf ehlinden, tasavvuf ehli tarafından kırk veliden biri sayılmıştır. E, bunu fazlasıyla hak ediyor. Yine Gazali'nin başlattığı İhya hareketinin gençlik nezdinde nasıl bir netice vereceği de, nasıl bir netice verdiği de, nasıl bir büyük başarıya ulaştığı da Nureddin'den anlaşılmıştır. Şimdi takdir edersiniz ki bir hükümdar ailesinden bir genci alıp yetiştirmek hiç kolay değil. Şöyle bir asker olarak yetiştirirsiniz. Nitekim İmadüddin Zengi eski Halep valisi Aksungur'un oğlu olarak e, Aksungur'un arkadaşları tarafından çok iyi bir asker olarak yetiştirilmişti. İyi bir vali olarak yetiştirirsiniz. Aynı hikaye İmadüddin'de de vardı. Ama söz konusu şahsiyet, Hazreti Ömer Efendimiz misali, Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Osman, Hazreti Ali Efendimiz yani Hulefai Raşidin misali hem çok çok iyi bir asker olacak, hem çok iyi bir vali olacak, idareci olacak, emir olacak. Bununla beraber zühd ehli bir sufi ve onunla beraber alim olacak. Bu dört vasfı e, birlikte bulundurmak hakikaten e, çok üstün bir başarıdır. Ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden istifade etmeyi gerektirir. O sünnet üzere cemaat içinde böyle bir önderlik yetiştirmek bir yandan, bir yandan İslam ümmetinin, İslam cemaatinin itaatkar bir ferdi olmak, öte yandan böyle yüksek maharetlere sahip olmak ve bu ikisini dengelemek hakikaten, hakikaten çok büyük bir eğitim başarısı gerektiriyor ki Gazalici nesil bunu başarmıştır. Onlar İmadüddin Zengi'yi bir vali ve asker olarak yetiştirebildiler. Ama işi kemale götürüp, dört dörtlüğe götürüp hem vali, hem asker, hem e, sufi, zahid, hem alim olarak e, Nureddin'i yetiştirdiler ki onun bir sonraki o, o e, nesli Selahaddin Eyyubi Hazretleri'dir ve Selahaddin artık bu neslin gerçekten tacıdır. bin yüz on sekizde doğmuş Nureddin Hazretleri, e, bildiğimiz kadarıyla Halep civarında e, doğmuş ve İmadüddin Zengi'nin oğludur Musul Atabey'i. Onun dört oğlundan ikincisidir. Ağabeyi Seyfettin Gazi, e, on, e, ki ağabeyi dedik, ondan yaşlıdır. E, Bir rivayete göre Necmettin el-Eyyub tarafından yetiştirilmiştir. Yani Selahaddin Eyyubi Hazretleri'nin babası Necmettin el-Eyyub tarafından yetiştirilmiştir. Ki Nureddin kişilik olarak hakikaten asker olarak evet babasının çizgisinde, devlet adamı olarak babasının çizgisinde ama ama bir sufi, bir alim, bir önder olarak Necmettin Eyyub'e çok çok yakın. Onun evlatlarından e, biri gibi. Onun evlatlarından e, biri gibi. E, bununla beraber e, benim ulaştığım tespitlere e, göre e, Halep'teki e, Hanefi e, ailelerin eşraflarından e, İbn-i Day e, tarafından yetiştirilmiştir. Ama daha e, sahih bir şeye yönelirsek, e, daha gerçekçi diyelim bir e, görüşe yönelirsek, esasen onun bir yanı e, Necmettin el-Eyyub tarafından yetiştirilmiş, e, bir yanı İbn-i Day, yani Day oğulları tarafından yetiştirilmiş ve şüphesiz ki o İmadüddin Zengi'nin oğludur. Devlet adamı ve asker olarak e, İmadüddin Zengi'nin oğludur. E, ama Necmettin Eyyub'un ve Day oğullarının tedrisatından da e, geçmiştir. Dolayısıyla devlet geleneği açısından elbette Selçuklu e, kökenlidir, geleneksel Selçuklu kökenlidir. Ama yetiştirme tarzı olarak tamı tamına Sufi, alim, ehl-i sünnet çevrelerinin ideal bir insan yetiştirme e, projesinin karşılıklarından e, biridir. Bizi krizden çıkaracak bir önderlik hasıl etme projelerinin bir karşılığıdır. Mesela böyle bakarsak sorunlarımızı çözmüş oluruz. Meselenin diğer tarafları şu, eldeki verilere göre veya görüşlere göre diyelim, e, İmadüddin onu e, Baalebek'e, Necmettin el-Eyyub'un yanına vermiş. Nureddin orada Necmettin el-Eyyub'tan siyaset dersleri e, almış ve muhtemelen tasavvufi, sufi, edep dersleri almış. E, bununla beraber Şerkoh'tan askeri eğitim almış olmalıdır. Devrin büyük komutanlarından Şerkoh'tan askeri eğitim almış olmalı. Yine Halep'teki Hanefi ailelerden, Dayıoğullarından da yine istifade etmiş olmalıdır. Ee, büyük bir Hanefi fakihidir. Sünnete sonuna kadar bağlı, sonuna kadar bağlı e, bir hadis e, ehlidir. Şiddet bir bid'at karşıtıdır.
Lakin ehl-i sünnetin genel yaklaşımı içerisinde ehli kıbleyi tekfir etmeme yaklaşımına da e, sahiptir. Önderliği ehli sünnete tutma, bunu özellikle vurguluyorum, vurgulamak durumundayım. Bu tarihsel bir süreç çünkü. Nureddin'le beraber Şam ve Mısır'da bir asır kapanmış, Fatımi devri kapanmış. E, onun e, yerine Zengi Eyyubi çağı e, gelmiş. Dolayısıyla burada yaklaşık iki yüz yıldır e, tarihe karışan e, ehl-i sünnet iktidarı Zeng, Nureddin Zengi ile e, yeniden kurulmuştur. Önce İmadüddin Zengi'nin çabaları ama aslında sosyal olarak e, Nureddin Zengi ile yeniden kurulmuştur. Bunun için bu hususları e, vurgulamak durumundayım tarihsel açıdan ve sizi doğru bilgilendirmek e, adına. E, Şedid dedik ki bir bid'at e, karşıtı bir hadis ehlidir. Lakin ehli kıbleye karşı da e, merhametlidir. Bir çatı oluşturma idealiyle yetiştirilmiştir. E, bu çatı e, bir ümmet çatısıdır. İslam'ın ana akımının, ana yolunun çatısıdır. E, başka fraksiyonlara, tarafa doğru gidenlere, kenara meyledenlere e, yer veren bir büyük e, şemsiye oluşturma e, çabasıdır e, bu. E, İmadüddin e, şehit olunca e, Şerkuh Nureddin'i yanına aldı. İmadüddin'in elindeki mühür yüzüğünü çıkardı. Onu Halep'e getirip Halep e, emiri yaptı. Böylece Zengi ülkesinin batısına hükümdar yaptı. Doğusu da Seyfettin Gazi'ye kaldı. Ee, o da Emir Mücahidüddin diye Şerkoh'un bizim Destubra dediğimiz, bizim yöremizde Destubra dediğimiz bir sufi bir kardeşliğiyle ba- bağlı olan e, Emir Mücahid'in vezaretine, vezaretinde Seyfettin Gazi'ye kaldı. Ve Musul'daki Selçuklu hakimiyeti, Irak Selçuklu hakimiyeti e, sona erdi. Burada artık e, Zengi Devleti tamı tamına e, oluştu. Atabek Seyfettin Gazi oldu. Nureddin de bir bakıma, bir bakıma asi bir emir gibi oldu. İhtilal yapan bir emir gibi oldu. Halbuki bu bir e, doğrusu bu bir sufi cemaati, Gazalici, sufi cemaati devrimiydi. Gördüğümüz kadarıyla tam emin olamıyoruz, tarihsel veriler bizi bu kadar e, aydınlatabiliyor. Tepede bir Necmettin el-Eyyub, e, Hazretleri e, var. E, Musul'da Ömer Mellah gibi e, alim ve e, sufiler var. Emir Mücahidüddin var. E, Şerkoh var. E, Dayıoğulları var ve e, kıymetli başka şahsiyetler var. Ama bunlar e, Sufi e, bir yapılaşma, gazi, e, Sufi, ehli hadis bir e, yapılaşmadır diye net olarak bunu söyleyebiliyoruz. E, dolayısıyla her şey kontrol altında. Ne Musul elden çıkmıştır, ne de e, buna karşılıksa Halep e, tamamen elde edilmiştir. Gördüğümüz kadarıyla Seyfettin Gazi bu cemaatin bir üyesi, bir mensubu e, değildir. Lakin e, Emir Mücahidüddin yani veziri ki Seyfettin Gazi'nin e, bir tür atabeyidir. Yani bir tür e, onu yetiştiren insandır. O bu cemaate mensuptur. İşte bu cemaat Halep'te tamı tamına bir Medine inşa etmeye yöneliyor. Resul-i Ekrem'in sünneti doğrultusunda bir Medine. Sünnet bir ferdi hayatta sünnet vardır. Toplumsal hayatta sünnet vardır. Bir de devlette sünnet vardır. Devletteki e, sünnet muhterem izleyiciler adalettir. Adaleti ikame ettiğinizde sünnet ikame olmuştur. Nureddin Hazretleri günlük hayatında sünnete sonuna kadar bağlıdır. Resul-i Ekrem'in nasıl kılıç kuşandığını haber aldığında kendisi de Resul-i Ekrem gibi kılıç kuşanır. Bu kadar, bu kadar nettir. Dünyevi bir meselede yani. Dünyevi bir meselede Resul-i Ekrem'i taklit eder. Askerlerine de böyle emreder. Ama niceleri vardır ki günlük hayatında sünnete son derece bağlı görünürler. Halka da sünnete bağlı olmayı emrederler. Ama devlete gelince devlette şeriatı, adaleti hakim kılmaktan uzak dururlar, çekinirler. Bunu çıkarlarına aykırı bulurlar. Çünkü ilahi adalet malum beşerin iktidarını sınırlandırır. Nureddin devlette adaleti ikame etmeye çalışıyor. İlk işlerinden biri haftanın iki günü salı ve perşembe diye biliyoruz. E, mescitlerde oturup e, mazalim mahkemelerini kurmak oluyor ki bu Resul-i Ekrem'e de dayandırılıyor sallallahu aleyhi ve sellem ama Hazreti Ömer Efendimizin mutlak bir tatbikatıdır. Daha sonra bu Darül Adl'ın e, esasını oluşturacak. E, diyecek ki kim haksızlığa uğramışsa e, gelsin hakkını bizden istesin. Hatta kendisi de mahkemeye çıkacak, kadının karşısına mahkemeye e, çıkacak. Buyurun hakkınızı benden e, talep edin diyecektir. Esas da bu bir ittihat fikriyatıdır. Bu birlik fikriyatıdır. Bir, Çatı ehl-i sünnet çatısı olacak. Onun altında Hanefi ve Şafii farkı gözetilmeyecek. Mesela kendisi Hanefidir, Zengi. Başkumandanı Şerkuh Şafii'dir. Başkadısı çok mühim. Adalet işlerinin başındaki şahsiyet de o da Şafii'dir. Böyle bir sistem oluşturmuş, bir ittihat sistemi. İkincisi, kendisi Türktür. Aksungire Türk'ün oğludur. Şerkuh ise Kürttür. Ve Şerkuh'la tamı tamına böyle bir e, kardeşlik hukuku üzerine birbirine bağlıdırlar. E, yanlarında kıymetli Araplar olacak. Kadı Fadıl gibi ileride Selahaddin'e hizmet edecek, ona değil de Nureddin'e değil de Selahaddin'e hizmet eden kadılardan, ama kıymetli Arap ulema olacak. Kadı Fadıl'ı Selahaddin devrinde anmak gerekiyordu. Ee, Katip İmadüddin el-İsfahani olacak ki Fars asıllı, etnik fark gözetmeden bir ümmet buluşmasıdır bu. Devlet millet buluşmasıdır bu, adaletin ikamesi. Burayla alakalı. Dünya ve ahiret buluşmasıdır. Buraya fakihler, sufiler, vaizler getirileceği gibi mühendisler, tabipler ve tüccarlar da buraya getirilecek. Ve Necmettin el-Eyyub'un Baalbek'te inşa ettiği o e, devlet e, burada burada bir tür tekrarlanacak ki bu Medine'yi Medine'yi ihya etme projesidir. Neticede, neticede Müslümanlar arasında bir birlik oluşacaktır. Bundan huzursuz olan daha önce Halep'e hakim mezhepsel unsurlar, işte İmamiye'ye mensup, İsmailiye'ye mensup mezhepsel unsurlardan Haçlılara doğrudan destek veren İsmailiye dışlanacak. Ee, İmamiye ise birden çok kez isyan etmesine rağmen imhasına gidilmeyecek. Fakat bir, Halep'te uyumlu olmaya zorlanacak. İki, uyum sağlamayanlar Harran'a sevk edilecek. Bunun gibi samimi Hanbeli vaizlerden de problem çıkaranlar yine basit sürgün cezalarıyla cezalandırılarak Halep'te istikrarlı bir devlet oluşturulacak. Ve bundan sonra temel e, eğilim şu olacak. E, Nureddin Hazretleri'nin e, temel eğilimi şu olacak. E, Müslümana karşı adalet, merhamet ve şefkat. Küffara karşı da, ha, Müslümana karşı birlik, o birliğin gerektirdiği adalet, merhamet, şefkat, küffara karşı ise cihat, O cihatta da adalet, lakin öncelikle öncelikle o şiddet, Haçlı şövalyelerinin hizaya getirilmesi için şiddet, savaş. Bu esas üzere Nureddin Hazretleri'nin ilk başarısı Urfa'yı yeniden istila etmek isteyen Haçlıları bertaraf etmesidir. O babasının fethi Urfa'yı Haçlılardan kurtarınca e, Müslümanların gözünde e, büyük bir kahramana dönüşecek. Müslümanlar cihadı e, meşruiyet e, gerekçesi olarak göreceklerdir. E, bunun bir gerekçesi adaletti. O Halep'te adaleti ikame ederek e, devletinin meşru olduğunu ortaya koydu. Musul'a rağmen. Sonra Urfa'yı da Haçlıların istilasından kurtararak cihatla adaleti bir araya getirdi. Böylece hem büyük bir asker hem büyük bir devlet adamı olduğunu, Resul-i Ekrem'in yolunda olduğunu ispatladı. Müslüman kamuoyunun desteğini sağladı. Bunun üzerine Musul onunla barıştı. Musul dedi ki sen adeta bizim uç beyimiz ol. Nureddin hiçbir zaman Atabeg olmamış. Bu Atabeglik falan hikaye yani, ağabeyi Atabek'ti. Sen, sen ata bizim uç beyimiz ol diyecek. Ve bundan sonra Nureddin Hazretleri bir yandan Borilerle yani Tuğtekinlilerle Şam'a hakim, Dımaşk'a hakim Tuğtekin, Müslüman Tuğtekinlerle iyi ilişkiler kuracaktır. Bu konuda Necmettin el-Eyyub de epey yardımcı olacak. Baalebek'e hakim Selahaddin Eyyubi'nin yardımcı olacak. Ama Antakya Haçlılarına Şerkoh'un komutasında çok büyük bir sefer başlatacak. Onları darmadağın edecek. Haçlı kontlarının tabiri caizse kellesini halifeye gönderecek. Halife henüz onu tanımaya yatkın değilse de en azından en azından onun beyliğini bir tür zımnen kabul etmiş olacak. Zira o devirde halifenin kabul etmediği bir beylik kabul edilmiş sayılmaz idi. Nureddin gittikçe alanını genişleterek yine Şerkoh ve Necmettin Eyyub'un doğrudan çabalarıyla Dımaşk'ı ele geçirecek, Şam'ı ele geçirecek, böylece Suriye'nin hakimi olacak ve halife tarafından Melikul Adil, Adil hükümdar Nureddin Mahmud bin Zengi diye resmen hükümdarlığı e, tescillenecek. Başkentini Halep'ten Şam'a aktaracak. Bizanslılar onunla baş, onunla savaşmak istediklerinde ki Haçlılarla beraber devletini yok edebilirlerdi.
Güneydeki Haçlılara bir miktar para verip onları idare edecek. Mısır'daki Fatımilerle işbirliği yapacak Bizans'a karşı büyük bir İslam ittifakı olarak e, işbirliği yapacak. İşte bu ehl-i sünnet olma çatısı çok kıymetli bir çatı. Onun için günümüzde bunu özellikle bertaraf etmeye çalışıyorlar. Bakın bir mezhep farkına falan takılmıyor. Önderliği kendinde tutarak mezhep farkına takılmıyor. Mısır'daki Fatımilerle işbirliği yapacak ee, ve e, Bizans hükümdarı Manuel'i savaşsız e, def edecek. Böylece Nureddin bölgenin en büyük gücü olacak. Peşinden Musul, e, ona kardeşi Mevdud Atabekliğinde e, ona tabi olacak, ona itaat e, edecek. Bölgedeki diğer küçük devletler var. Caber, Şeyzer ona, ona, ona tabi olacaklar. Suriye'nin birliği sağlanacak. Bu arada büyük depremler olacak, sel felaketleri yaşanacak. Ama Nureddin dünyevi olarak da hükümdarlığını, hükümdarlıktaki başarısını ortaya koyacak. Bu şehirleri sıfırdan imar edecek, dünyanın en güzel şehirlerine dönüştürecek. Bir yandan adalet, öte yandan cihat, öte yandan şehirlerin imarı, şehirlerin imarı ve Müslümanları bütünleştirme. İşte bu, bu, bu çabalar Kudüs'ün fethini yakınlaştıracaktır. Kudüs'ün fethini somutlaştıracaktır. Ee, bir Darül Adil kuracak ki bildiğimiz kadarıyla ilk Darül Adil ona aittir. Şam'da ilk Darül Hadisi kuracak. Adalet ve sünnet, bu ikisinin yan yana gelmesi, bunun üzerinden toplumu memnun etmek. Sonra zahid, kendisi kendine bir saray yapmayacak, asla halk gibi yaşayacak. Halkın itirazlarını ho- ho- hoş karşılayacak. Halkın hepsi mücahit falan değildir. Halk diyecek ki niye tabiri caizse soğan patates fiyatları yükseliyor pazarlarda deyip isyan edecek. Gerçekten isyan edecek. Hoş karşılayacak. Diyecek ki halkı, halkı tatmin edin. Evet cihattayız, doğrudur ama onları memnun edin, memnun edin, memnun edin diyecek. Ve iş epey bir yol aldığında, Müslüman birliği az çok sağlandığında, Menbiç'teki bir sorun da e, savaşsız giderildiğinde e, işte Halep'te bizim Nureddin Minberi dediğimiz bir minber inşa edecek. Kudüs'ü fetih çabasını somutlaştıracak. Kendisi de kimi rivayetlere göre o minberin içliğinde bulunmuş iyi bir marangozdur. E, fakat memleketin en iyi ustalarına bir portatif, parçalı bir minber yaptıracak. Yani sökülüp takılabilen o minberi Selahaddin Hazretleri Kudüs'ü fethettiğinde Mescid-i Aksa'ya yerleştirecek. bin dokuz yüz altmış dokuza kadar da O minber e, Mescid-i Aksa'daydı. Sonra meczup denen, aslında hiç de değil, bir Yahudi onu onu yaktı. Ama Ürdün hükümeti tarafından seksenli yıllarda kopyası üretilerek tekrar Mescid-i Aksa'ya kondu. Bugün Mescid-i Aksa'da hatiplerin çıktığı minber Nureddin Mahmud Zengi Hazretleri'nin minberidir. Allah ondan razı olsun. Allah ona rahmet eylesin. İnşallah bir sonraki dönemde Selahaddin Eyyubi Hazretleri devrine geçtiğimde Nureddin'in kalan yıllarını, vefatına kadarki süreci Selahaddin'le beraber anlatacağım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.